Daha çok e, boyama, ev aksesuarları, tasarım e, bunu yapmaya başlarken sonra Trendyol'dan, internet üzerinden satış yapmaya başladım. Sonra e, ev ortamında atölye çok zor. Yani bir odayı komple kapatıyorsunuz, temiz o, kalmıyor e, vesaire ve iş gözüyle tam anlamda adapte olamıyorsunuz. Hobi gibi oluyor size o. Dükkan açmaya karar verdik. Dükkanı açınca da dedik ki hem hobi malzemeleri satalım hem de üst katlarımız atölyedir. Burada bütün kadınlara da yardımcı olalım. Kurs almak isteyen gelsin kurs alsın. Yaptığı ürünleri paylaşmak isteyen gelsin satış alanı sunalım. Orada bizimle paylaşsın, satalım. Ayrıca mesela kadınlar boş vakitlerini gelsin değerlendirsin, arkadaşlarıyla otursun, hem bir şeyler yapalım, boyayalım, onlara bir katkıda bulunalım. O şekil bir sürü fikirle yola çıktık. Melahat Türkkan ben. bin dokuz yüz yetmiş beş Samsun doğumluyum. yirmi yaşında bir oğlum var. Uzun yıllardır ticaret yapıyorum. Aktif ve sosyal yaşamayı seviyorum. İşimi de çok seviyorum. Yıllardır yaptığım iş benim aslında ev dekorasyon işiydi. İthal ve yerli ürünlerin olduğu bir mağaza işletmeciliği yaptım. Aslında işe çok yabancı değilim. Sonuçta dekorasyon işleriyle uğraştığım için. Sonra pandemi döneminde dükkanı kapatmak zorunda kaldık. Daha doğrusu devir ettik. Pandemide de uzun bir süreç vardı. O dönemde yine böyle boyama, su kabağı aksesuarları, bunlara ilgilenmeye başladım. Su kabağı yapan bir arkadaşım vardı. Ondan biraz yardım aldım. Daha çok e, boyama, ev aksesuarları, tasarım e, bunu yapmaya başlarken sonra Trendyol'dan, internet üzerinden satış yapmaya başladım. Sonra e, ev ortamında atölye çok zor. Yani bir odayı komple kapatıyorsunuz, temiz o, kalmıyor e, vesaire ve iş gözüyle tam anlamda adapte olamıyorsunuz. Hobi gibi oluyor size o. Dükkan açmaya karar verdik. Dükkanı açınca da dedik ki hem hobi malzemeleri satalım hem de üst katlarımız atölyedir. Burada bütün kadınlara da yardımcı olalım. Kurs almak isteyen gelsin kurs alsın. Yaptığı ürünleri paylaşmak isteyen gelsin satış alanı sunalım. Orada bizimle paylaşsın, satalım. Ayrıca mesela kadınlar boş vakitlerini gelsin değerlendirsin, arkadaşlarıyla otursun, hem bir şeyler yapalım, boyayalım, onlara bir katkıda bulunalım. O şekil bir sürü fikirle yola çıktık. Sonra su kabağıyla tanıştığımda da su kabağından hem aydınlatma hem de ev dekorasyon ürünleri yapmayı tasarladım. Onun haricinde polyester, ahşap, seramik ve boyama üzerine ürünler yapıyoruz. Ee, yıllardır bu şekilde yapmak istediğim bir işti. Hayalim de açıkçası. Ee, bir yerde hani biri sanki otomatiğe basıp da evet şimdi zamanı dediği zamandı benim için. Pandemi o yüzden bunları çok böyle etüt edecek, işte ne yapmam gerekiyor, Ee, az sermayeyle, çünkü az sermayeyle bir işler yapmamız lazım.
Kadın destek programlarında ya da onlardan çok fazla bir destek alamadığım için elimden geldiği kadarını yaptım ama hayalimi gerçekleştirdim. Pandemide de bu bana çok yardımcı oldu. Hem düşünüp hem üretme açısından o şekilde yola çıktık. Şimdi en güzeli var olan bir ürüne müşterimizin istediği bir renge, hayal dünyasını katarak sizin için yaptık, sizin için tasarladık durumu benim çok hoşuma gidiyor. Ve ayrıca geri dönüşüm ürünleri. Mesela artık hiçbir şey atılmasını istemiyoruz. Eski olan ne varsa mutlaka bir şekilde boyanıp, tamir edilip yeniye dönüştürebiliyoruz. Bazılarının anılarını canlandırabiliyoruz. Kurs almak isteyen de oluyor. Workshop günlerimiz de var. Mesela anne çocuk günleri yapıyoruz. Anneler çocuklarıyla iki saat kaliteli bir vakit geçiriyorlar. Boyanıp, boyama yapıp eğlenebiliyorlar. İnsanlar da aslında pandemi döneminde biraz içe döndüler, evine döndüler. Evimde ne yapabilirim, ne, yap- ne eksiğim var ya da nasıl canlandırabilirim, evime nasıl bir ruh katabilirim diye. Bu anlamda da biz onlara yardımcı olup hem fikir verip hem de daha keyifli vakit geçirelim istiyoruz. Onu sağlamaya çalıştık. Ben kadınlara ilgili, kadınlara destek olacak her şeye açığım. Bunun için kadın paketleri e, devlet tarafından oluşturuluyor. Onların peşine koşuyorum. Hani kime daha ne kadar dokunabilirsem ne kadar faydam olabilir diye. Bununla ilgili bir çalışmam var. Kadınların da şöyle bir, şimdi mevcut kurulu orada bir dükkan var, bir atölye var. Herkes çok başarılı kadınlar var evde bir şeyler üretip yapabilen. Ben istiyorum ki yapabilen gelsin, orada kurulu bir dükkan var, orada benimle paylaşsın, orada satış alanı sağlayalım. Onlar için ne yapmam gerekiyorsa ben hepsini yapmaya hazırım. Atölyeyi kullansın, mesela kurs alanı olmayıp da eğitmenlik yapabilecek bayanlar var evde. Atölyemizi kullanabilir, kendi öğrencilerini oluşturabilir, rahatlıkla kullanabilir. Yani ev ortamı gibi. Hem atölyeyi kullansın hem yaptığı ürünleri satsın. Ben o anlamda da destek olmak istiyorum onlara. Ama onun haricinde de dediğim gibi diğer kadın paketlerini takip edeceğim. Orada da hepimizin işine yarar bir şey varsa çıkarsa onları da paylaşacağım onlarla. Bizim işimiz aslında sanat konağı şeklinde dört katlı bir bina. İki katımız atölye olduğu için benim de şöyle, sabah gittiğim zaman vitrinde duran e, ham objeyi, o an, o gün psikolojim nasılsa, bazen iki gün üzerinde çalışıp da olmadı, hadi tekrar baştan yapıp dediğimde en sonunda kendimi bulduğumda bitiriyorum. O acayip mutluluk veriyor bana. E, ya da bir müşterim için bir şey yaptıysam, hakikaten onun beğenisini sağladıysa, e, mevcut yere uyum sağladıysa koyacağı ürün, e, birkaç kişiye de tavsiye edip evet çok iyi olmuş dediyse bu benim için mutluluk. Yani çok aman aman bir maddi e, getirisi olan bir iş değil benimki. Hani başka işler gibi biri on kazanıp ya da kazancı çok yüksek olan bir iş değil. Ama memnuniyeti insanı mutlu eden çok sevindirici bir iş yani. Girişimci olmak isteyen kadınlar için ya mutlaka adım atılmalı. Yani bir e, ufak bir adım hakikaten yolun devamını getiriyor. E, bunun için e, şeyleri takip edebilirler. Kadın destek, işte KOSGEB olsun, e, Üretici oldukları için bunu desteği veriyor tabii KOSGEB. Oraları takip edebilirler ya da böyle küçük, yani bir yerde kendilerini göstermeleri için küçük panayırlar açılıyor. Orada mutlaka her birine eşlik edebilirler. En kötüsü gelsinler, beraber karşılıklı diyalog kuralım, ne yapabiliriz? Hani çünkü ben yalnız bir yola çıktım, yalnız başıma bir şeyler yapabildim. Onlara da o anlamda gelirlerse de ne yapabiliriz tartışabiliriz, konuşabiliriz, yardımcı olmak isterim. Ben teşekkür ederim.